Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videomla karşınızdayım. Ertan Akdoğan YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Size söz verdiğim eğitim videolarına devam ediyoruz. Bugünkü eğitim videomuzda eskiv çalışması, yani yumruktan nasıl kaçarız bunun çalışmasını sizlere öğreteceğim. Ee, bunun için neye ihtiyacımız vardı arkadaşlar? Kulak hizasında böyle bir ipe ihtiyacımız var. Siz bunu evde de kullanabilirsiniz. Ee, spor salonunuzda da bunu çalışabilirsiniz. Bu ip aslında rakibin bize gelen yumruğu olarak biz bunu adlandıracağız. Ve biz bu yumruktan nasıl kaçacağız bunları öğreteceğim. Bir kere öncelikle ipin sağında ve solunda iki tane çalışma stilimiz var arkadaşlar. Sol taraftayken sol ayağımız önde olacak, sağ ayağımız geride olacak. Sağ tarafa geçerken de sağ ayağımız önde, sol ayağımız geride olacak şekilde çaprazlara slalom şeklinde geçişler yapacağız. Öncelikle ben bir örnek göstereceğim. Bunu beş on tekrar yapın lütfen pekiştirene kadar. Evet, gardımı alıyorum. Sol tarafta olduğumu düşündükten sonra kendime göre sol ayağım önde, sağ ayağım geride, gard pozisyonlarım. Evet, şimdi sağa doğru geçiş yapıyorum sağ ayağımla. Ve burada kafamı eğmiyorum, ayaklarımı kırarak geçiyorum. Sol tarafa geçiyorum. Sağ tarafa geçiyorum. Sol tarafa geçiyorum. Dikkat ederseniz burada squat şeklinde eğilerek yumruktan kurtuluyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Ee, sadece yumruktan kurtulmak yetmeyecek arkadaşlar. Bunun için biz atak da yapmamız gerekecek. Şimdi size bunları da öğreteceğim. Ama stepleme, adımlama çok önemli olduğu için öncelikle lütfen adımlamaları iyice öğrenin. Yani bunu beş on tekrar yapın. Ben bir tekrar daha gösteriyorum. Evet, sol taraftayım. Kendime göre ipin solundayım. Sağa geçiyorum. Sağ ayağımla sola geçiyorum. Sağa geçiyorum. Sola geçiyorum. Sağa geçiyorum. Bunu slalom şeklinde üç beş tekrar yaptıktan sonra buna, bunu tam öğrendiğinize inandığınız zaman artık tekniklere geçme zamanınız gelmiştir demek arkadaşlar. Evet, şimdi burada hangi teknikleri uygulayacağız? Şimdi rakibin yumruğundan kurtulduktan sonra rakibe biz bir kontra atak yapmamız gerekiyor. İpin altından geçin, ipe yakın olan yumruğu uzatın. İpe doğru uzatın. Dışarıya doğru açmayın, içeride kalsın. Evet, sola, sağ. Şimdi tekrar yapacağım arkadaşlar. Sol tarafta gardımı aldım. Sağa geçerken ipe yakın olan yumruğumu hemen düşünerek geçiyorum. Yani solda sol, sağda sağ yumruğumu atarak geçişimi yapıyorum. Peki sadece direkt yumruk mu atacağız? Hayır, tabii ki biz geçiş yaptıktan sonra rakibin yumruğundan kurtulup ona kroşe atabiliriz. Şimdi bir tane de kroşe gösteriyorum. Geçtik, rakibe dışarıdan kroşe vurdum. Geçtim, rakibe kroşe vurdum. Geçtim, dışarıdan rakibe kroşe vurdum. Tabii ki biz birkaç tekniği bir arada da yapabiliriz. E, kombinasyonlarımızı arttıralım o zaman. Bunu da görelim. Kroşeyi vurduktan sonra rakibe bir de aparkat bağlayabilirim. Şimdi de onu göstereceğim size.
Rakipten kurtuluyorum. Kroşe, içeriden aparkat. Dışarıdan kroşe, içeriden aparkat. Dışarıdan kroşe, içeriden aparkat şeklinde yine tekniklerimizi burada arttırabiliyoruz, kombinasyonlarımızı. Peki bir direk mi yumruk atacağız diye düşünüyorsanız hayır, yumruklarımız dörde kadar çıkabilir. Şimdi bu dörtlü yumruğa kadar ben size bir göstereyim. Hemen arttırarak geçeceğim. Ee, çok da sizi sıkmak istemiyorum videoda. O yüzden hemen hızlı bir geçişle siz de yavaşlatarak bunu izleyebilirsiniz. Bir direk, bir, iki, geçtin. Bir, iki, üç direk, geçtin. Bir, iki, üç, dört direk şeklinde direklerinizi ipte dörde kadar çıkarabilirsiniz. Direkten sonra mesela geçtiniz, bir direk vurup bir kroşe vurabilirsiniz. İpe yakın olan direk dışarıdan kroşe atabilirsiniz. İpe yakın olan karaciğer dışarıdan kroşe atabilirsiniz. İpe yakın olan karaciğer dışarıdan kroşe atabilirsiniz. Eğer direkt yumruklarınız bittiyse arkadaşlar burada dirsek versiyonlarına geçebiliriz. Dirsek versiyonları için de ben size bir ekstra video daha yapacağım. Lütfen her zaman takipte kalın. Ee, dirsek videolarında dizleri de görmüş olacaksınız. Onu da size göstereceğim. Şimdi e, üçlü bir kombinasyona geçiyorum. İpin altından geçtim. Aparkat atıyorum bu sefer. Önce aparkat. Dışarıdan kroşe atıyorum. İçeriden direk atıyorum. Buradan geçiyorum. Aparkat, kroşe, direk. Rakibi içeriden aparkat, dışarıdan kroşe, içten direk. Evet. Aparkat, kroşe, direk şeklinde de gördüğünüz gibi üçlü bir kombinasyon çıkabiliyorum. Burada asıl olan kulağınızın hizasında bir ipiniz var mı? Bunun altından şu şekilde eğilerek geçiyorsanız hatalısınız. Buradan sağ tarafa geçip sol ayağınız öne geçiyorsa terse düşersiniz, hatalısınız. Bu hataları yapmayın lütfen. Yapacağımız sağa geçerken sağ ayak önde mi kalıyor? Sola geçerken sol ayak önde mi kalıyor? Bunlara dikkat edeceğiz. Squat şeklinde bacaklarımızı kırarak aşağıdan yukarıya doğru çıkacağız. Daha sonra da ataklarımızı yapacağız. Tabii ki bunu çift yönle de çalışabilirsiniz. Buraya geçtiniz. Evet. Bu taraf bitince hemen buraya doğru yine arkadaşlar iki tarafı da çalışabilirsiniz. Çıktınız kroşe, çıktınız kroşe, aparkat, kroşe şeklinde kombinasyonlarımızı daha önceki videolarımızda öğrendiğimiz kombinasyonları böyle yumruktan kaçarak kullanabiliriz. Evet, dirsek videosu için takipte kalın. Sizlere daha çok eğitici videolar hazırlayacağım. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Onun için bana büyük enerji veriyorsunuz ve yakında yeni videolarımla karşınızda olacağım. Muay Thai, sizi seviyorum.